Daha önce yapmış olduğumuz bilgilendirmenin yetersiz gelmesi üzerine bir kez daha sözlü olarak ifade etmek istiyorum. Son günlerde internet ortamında şahsıma aitmiş gibi gösterilen TPO para kazandırıyor şeklindeki bir konuşma dolaşıma sokulmuştur. Bu ifadeler ne bana aittir ne de tarafımda herhangi bir platformda dile getirilmiştir. Söz konusu içerik yapay zeka ile üretilmiş, manipülasyon amacı taşıyan sahte bir çalışmadır. Bu tür yapay zeka ile yapılan açıklamaların şahsımla, benimle uzaktan ve yakından hiçbir alakası ve ilgisi yoktur. Bu konuda kamuoyunda yurttaşlarımızın dikkatli olmasını, bu tür manipülasyonlara inanmamasını diliyorum. Selam ve saygılarımı iletiyorum.